Arkadaşlar merhabalar. Bugün Kenan'la birlikteyiz. Kenan'ın ilk dersi, daha önce babasının arabasını çok kaçırmış. Bakalım bu arabayı da kaçırabilecek mi? Yanlama yapıyor muydun hiç?
Yok hocam ya, yanlama olmaz.
Yanlama yapmadın mı?
Yasak.
Araç ne babanın markası ne aracın?
Fiat Fiorino.
Fiat Fiorino. İyi.
Zaten istesek de yanlayamayız onu.
He, amfi var mı?
Yok.
Ses sistemi yok.
Ehliyet alırsam yapacağız.
Yapacaksın. Arkadaşlar görüyorsun canavarlar geliyor. Yaş kaç?
on dokuz.
Kenan on dokuz. İyi Kenan, hadi bakalım, araç kullanmayı biliyorsun. Şöyle kaba taslak ben de yine birazcık hatırlatayım. Arkadaşlar Kenan az önce araca bindi. Koltuğunu, aynalarını ayarladı. Değil mi Kenan?
Evet hocam.
Evet, çalışıyor mu Kenan aracımız?
Şu an çalışmıyor.
Çalışmıyor. Nereden anlıyoruz Kenan?
Çünkü motor sesi gelmiyor. Araba titremiyor.
Motor sesi gelmiyor ama bunun bir prosedürü var. Devir göstergen, şu soldaki büyük olan göstergenin adı devir göstergesi Kenan.
Devir göstergesi.
O devir göstergen şu an bak sıfırda. Görüyorsun değil mi?
Çalıştığı zaman bire geliyor.
Sıfırda ise çalışmıyor. Çalıştığı zaman bire geliyor. Gürültülü bir ortamda sesi duyamayabilirsin. Tamam mı? Bu hararet göstergesi. Bu kilometre hız. Bu da yakıt göstergesi. Tamam mı?
Tamam hocam.
Sinyal kolu nerede?
Sinyal kolu burada.
Aracı, babanın aracı kullanırken sinyal veriyor muydun?
Yok.
Vermiyor muydun?
Yok hocam.
Tamam ama bu, burada kullanacağım.
Sinyalsiziz biz.
Burada kullanmadım. Maalesef bir sonraki sınava hak kazanıyorsun. Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık hocam.
Evet Kenan, e, debriyaja basmadan bu araç çalışmıyor. Yeni nesil araçlar bu şekilde, bilgin olsun. Tamam, bas bakayım debriyaja. Çalıştır şimdi aracını. Çalıştı mı?
Çalıştı hocam.
Bak devir göstergene kaça gelmiş, gördün mü?
Evet. Bire geldi.
Evet. Bu ne Kenan?
Vites.
Vites. Al bakayım, bire biliyor mu? Güzel arkadaşlar, Kenan biliyor. Bak ben debriyaja bas demedim. Kendi basarak bire aldı. ikiye alalım Kenan. üçe alalım. Süpersin. Boşa alalım. Arkadaşlar ben araba kullanmayı bilen olsa bile mutlaka viteslerin yerini önce bir gösterttiriyorum. Bakıyorum biliyor mu bilmiyor mu. Kenan ama şunu görmemişsindir hiç.
Onu e, videolarda falan gördüm.
Şu. Ne? El freni.
El freni.
Yeni nesil el frenleri bu şekilde, tamam mı?
Evet.
Ayak frenine basmadan el frenini indiremiyorsun. Bilgin olsun, inmez. Şu an mesela bak basmadığın için inmiyor. Işık sönmüyor. Gördün mü? İndiriyoruz ama inmiyor. Bas bakayım ayak frenine. Evet, basınca bak şimdi bastık indi, gördün mü? Işık söndü. Tamam mı? Ama ayak frenini bırakınca el frenini çekmen lazım ki geri kaymasın araç.
Tamam hocam. Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Evet. Sol sinyal ver bakayım Kenan. Kapat. Sağ sinyal ver. Kapat. Tamamdır Kenan. Kenan araca bindin. Önce bir besmele çekiyorsun. Allah'a bağlanıyorsun.
Evet.
Tamam mı? Sonra koltuğunu, aynanı, emniyet kemerini takıyorsun sınavda da. Bu ayarları yaptıktan sonra hoca sana diyor ki hazırsan çalıştır gidelim. Aynı komutu ben de sana veriyorum Kenan. Aracın çalıştı. Hadi bakalım kalkış yapabiliriz şimdi.
Çok iyisin. Kenan el frenini indirdi. Kalkış vitesi olan bire aldık. Evet, şoför belli oluyor arkadaşlar. Hemen direksiyon ilk çıkışından, direksiyon çevirmesinden. Bakalım Kenan hata yapacak mı arkadaşlar? Sözde araç kullanıyor. Vites değişimleri güzel. Değil mi Kenan?
İdare eder hocam.
Kenan, sana bir şey söyleyeyim. Direksiyon sınavları için ve günlük hayatta yapacaksın bunları. Şerit değiştirirken kesinlikle sinyalle şerit değiştirmen gerekiyor. Tamam mı?
Tamam hocam.
Diyelim durdun. Durmadan önce de sağ sinyal verip böyle durman gerekiyor. Tamam. Mesela şu an sinyalimiz yanıyor. Sinyali kapatalım. Sinyalimiz açık kalmayacak. Tamam mı? İşin bittiği zaman sinyali ne yapıyoruz?
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Anlaştık mı? Bir daha hatırlatıyorum.
Anlaştık hocam.
Diyelim burada gidiyorsun şu an. Hoca sana dur dedi. Sağ sinyalini verip öyle durman gerekiyor.
Tamam.
Tamam mı? Sinyal vermeden kesinlikle durmayacağız.
Tamam hocam.
Düz duracak olsak bile aynı. Durdun, kalkış yapacaksın. Düz gideceksin. Yine sol sinyal vermek zorundasın. Tamam mı?
Tamam hocam.
Sola geçmeyeceğiz ama sinyal kullanmak zorundayız. İlk derslerde normalde sinyalleri kullandırmıyorum ama senin araç kullanma bilgin olduğu için sana bunları anlatıyorum. Bilgin olsun, tamam mı?
Tamam hocam.
Duruşlarda ve kalkışlarda sinyal. Şerit değiştirmede ve dönüşlerde de zaten sinyal kullanman gerekiyor. Bilgin olsun. Ee, sınavda Kenan, bizim bu Sultanbeyli parkuru için söylüyorum. Dümdüz karşıya geçip bu arada sola döneceğiz.
Tamam.
Ee, üçüncü vitese hocalar at demeden atmıyorsun, tamam mı?
Tamam hocam.
Biz eğitimlerde üçe dörde attıracağım tabii ama e, sınavda hocadan komut almadan üçüncü vitese atmıyorsun. Hızın da kırkı geçmiyor. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hoca hızlan üçe at derse o zaman hızlanıp üçüncü vitese alabilirsin.
Anladım.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Evet, şöyle ilk bir tur atalım. İkinci turda sürüşün hoşuma gitti şimdiye kadar. İkinci tura kadar da bir sıkıntın olmasa parkları gösteririm ikinci turda, tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, biraz hızlanıp bir üçüncü vitesi alalım Kenan. Çok iyi. Aynı anda boşa aldık. Üçe alalım Kenan. Dümdüz ileri. Süpersin. Kenan, park yerlerimiz bu sağ taraf, tamam mı? Sınavda buralara park yapıyorsun. Bilgin olsun. İlerleyen derslerde biz de göstereceğiz. Sağ şeride kayalım şimdi Kenan. Güzel. Sinyal verip aynaya baktık, ondan sonra geçtik. Doğru mu?
Doğru hocam.
Bir de ben sağa sola geç dediğim zaman hemen aniden geçmek zorunda değilsin. Uzun mesafede geç, tamam mı?
Tamam.
Yani geçmeye başlaman ile bitirmen üç dört saniyeyi bulsun. Hemen bir saniyede iki saniyede geçmeye çalışma. Tamam mı? Uzun mesafede çapraz bir şekilde geçmeye çalışacağız. Ortadan gidelim Kenan.
Şu.
Evet. Sağda bir yerde bir duralım.
Güzel. Şimdi sağa geçeceğin zaman aynaya bakarken sağa geçme. Aynaya bak, sonra önüne bak, önüne bakarken geçmeye çalış, tamam mı?
Tamam hocam.
Yani yolun boş olduğuna emin oluyorsun, sonra geçiyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, durduk, vitesi boşa aldık, tamam mı? Evet, şimdi tekrar kalkış yapacağız Kenan. Yapabilirsin kalkışını. Evet, biri aldık. Bir de Kenan, süpersin. Sol sinyal veriyoruz. Düz devam edebilirsin Kenan. Kenan, önün boşsa düz git, tamam mı? İlla ortaya geçmek zorunda değilsin.
Yok, çıkacağımı şey yap belli edeyim.
Ama sinyal vermek zorundayız. Sinyal kalkış için ne yapıyoruz? Veriyoruz. Çok iyisin. Lise mezunu musun? Mezun oldun mu?
Liseyi açıktan okuyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
Açık. Orada krediyle şey yapıyor da şu an yirmi kredim falan kaldı. O zaman bitecek.
Hmm. Kenan, kasislere yaklaşınca da şu anki hızın çok güzel. yirmi, tamam mı? yirmi kilometre hızla geçmen gerekiyor. Soldan aşağı doğru. Dönüşlerde çok gaz kullanmamaya bak. Dönüşte de mesela sağa kontrol edeceksin. Omuz üstü bakış diyoruz. Kör nokta kontrolü. Ortadan devam Kenan. Anlaştık mı?
Tamam.
Dönüşlerde kesinlikle aynaya bakıyorsun. Aynaya baktıktan sonra, yolu kontrol ettikten sonra geçiş yapıyoruz. Evet, kontrollü bir şekilde Kenan orta şeride doğru kayalım. Çok iyi. üçe aldık. Direksiyonu tam böyle dokuz çeyrek tutmaya çalışalım. Manitana sarılır gibi sarılmayacaksın direksiyona. Tamam mı?
Tamam hocam.
dokuz çeyrek karşılıklı tutacağız. Şey, e, sinyalli işin bitince de Kenan ne yapıyoruz?
Hocam onu çok şu an heyecandan unutuyorum ya.
Kapatıyoruz. Heyecandan unutuyorsun. Şimdi video çekmeseydik burada bir şey, bir terim kullanacaktım da sana kullanırım başka zaman. Heyecan yapıyorsun. Evet. Duruştaki mesafemiz Kenan iyi değil. Birazcık daha geride durman gerekiyor. Tamam mı? Öndeki aracın lastiklerini göreceğim. Bak öndeki gitti bak şimdiki. Tamam bak lastiklerini görebiliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Duruşlarda mesafen o şekil olacak. Daha çok yaklaşmamaya çalış. Yürüyen arabada zaten hızın yarısı kadar ama seyir es-, e, duran araçta ise öndeki aracın lastiklerini görecek açıda durman gerekiyor. Tamam.
Tamam hocam.
Direksiyonu sıkmıyoruz değil mi? Daha rahat olmaya bak. Olabildiğince ileri odaklanıyorsun Kenan. Çok iyi arkadaşlar. Kenan iki üç yapıyor kendi kafasına göre. Kenan bu işi çözmüş.
Hocam araba istiyor ama ya.
Araba istiyor. Ayağımızın altında ne var? Fren var. Diyelim hızlı gitmek istemiyorsan frene basıp yavaşladı.
O zaman biz sağa geçelim.
Yok, ortadan devam edelim. Kenan, ilerideki dönel kavşaktan dönüş yapacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Onun için sol şeride geçmen gerekir.
Evet, kayalım yavaş yavaş sola doğru. Biraz da yavaşlat aracın hızını. Kenan bak, kesikli çizgide geçmen lazım, tamam. Şurada bak devamlı oluyor, gördün mü? Devamlı çizgiye gelmeden geçmiş olman gerekiyor.
Şerit değiştiremiyoruz o zaman.
Evet, devamlı çizgide şerit değiştirme yok. Evet Kenan, bu dönel kavşaktan geri döneceğiz. Bundan sonraki eğitimlerde de buradan döneceksin. Bilgin olsun, tamam mı?
Tamam hocam.
Sinyal burada kesinlikle kullanıyorduk. Senin sinyalin yanıyor. Dönüşte yine sağ kontrol yapıyoruz. Gelen araç varsa duruyoruz. Burada normalde geçiş hakkı bizim Kenan ama arkadaşlar Kenan durdu, hemen biri aldı orada aracını.
Kimse dinlemediği için.
O kadar seri. Ee, normalde geçiş hakkı bizim ama Kenan aşağıdan araçlar hızlı geldi diyelim. Vurdu bize, gittik ahirete. Ya da sakat kaldık. Haklı olmamız bir çözüm değil, değil mi?
Değil.
Onun için ne yapıyoruz? Duruyoruz, tamam mı?
Evet.
Evet, güzel. Sinyalli işin bitince de kapatmayı unutmayacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Seninle ben anlaşmak istiyorum Kenan ya.
Hocam alışkın olmadığım için. <laughs>
Diyorsun. Evet, hızlan alalım üçe Kenan. O gibi niyetlendin. Çok iyisin, harikasın. Hızlan bir de dörde alalım Kenan. Yoldan çıkmadan ama, tamam mı?
Tamam.
Bir de direksiyon sıkma yok ona göre. Evet, şimdi al dörde. Çok iyisin. Hızlı yaşa, genç öl, cesedin yakışıklı olsun Kenan. Tamam mı?
Hocam ışığa yakalandık ya. Olmadı ki böyle.
Polis yok aslında, geçebilirsin ya.
Yok hocam öyle bir şey olmaz.
He?
Bak şimdi adamlara vururuz falan.
Bir şey olmaz. Ne olacak?
Başımıza iş almayalım.
Mobese kamerası yok ya. He? Geçse miydik?
Yok hocam olmaz.
Nasıl, hiç geçmedin mi sen kırmızı ışıkta?
Yok.
Hiç geçmedin.
Her şeyi yaparım onu yapmam.
Evet Kenan, ses kaydını aldık. Haberin olsun. Polise bu videoyu gönderiyorum. Araç kullandığına dair.
Mikrofon var dedi bak kayıttaydık ya.
Acele etme. Aha. Bekle bir dur. Ne oldu? Stop mu etti Kenan?
Evet hocam.
Ya dünyanın kaç bucak olduğunu gördün değil mi?
Ama şimdi benzinli ya o yüzden biraz şey oldu.
Nasıl bu? Dizel araç.
Nasıl diyeceğim?
Dizel araç bu. Benzinli değil ki.
Emin misin?
Evet. Nasıl stop?
Ama debriyajdan kaldırdığım zaman ileri atmadı kendini ya.
İşte stop etti. Şu ileride sağda bir yerde duracağız Kenan. Sağda duralım, sollamadan o aracı. Tamam, duralım, çok yanaşmıyoruz. Kenan, burada sınavda bir de yokuş kalkış yerimiz burası. Yokuş kalkış yapıyoruz burada, tamam mı?
Tamam.
Burada durdurmaların amacı dururken sinyal verecek misin, kalkarken sinyal verecek misin diye durduruyorlar, tamam mı?
Tamam.
Bir de az önce stop ettik ya, stop etmeden kaldırmamız gerekiyor. Evet, şimdi bir de ben anlatayım kalkışı nasıl yapıldığını Kenan. Burası rampa ya. Al bakayım vitesini bire.
Şimdi freni bırakma. Freni bırakırsan araba geri kayar, tamam mı?
Tamam.
Sol sinyalimizi de verelim bu arada. Tamam. Şimdi debriyajı yavaşça yarıya kadar bir kaldır. Motorun sesi değiştiği an daha kaldırma. Az daha kaldır Kenan. Kaldır. Biraz daha kaldır Kenan. Kaldır kaldır, korkma, az daha. Tamam, dur. Minnacık daha kaldır. Tamam, bak bu ses fark ettin mi?
Fark ettim hocam.
Şimdi freni bir bırak Kenan. Tamamıyla bırak freni. Bak freni bıraktın, araç yürümeye başladı. Fark ettin mi? Gidiyor.
Fark ettim.
Debriyajı oynatırsan aracın stop eder. Debriyajı oynatmayacaksın. Aracın beş on metre yürüsün, sonra oynatacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Evet, devam edelim şimdi. Bir de bu araçlar start stoplu olduğu için tamam, devam edebilirsin Kenan. Bu araçlar start stoplu olduğu için az önce stop ettin, debriyaja bastı, çalıştı tekrar, tamam mı?
Çalıştı. Tamam.
Aramızda kalsın, kimseye söyleme. Sınavda seri olursan hoca senin stop ettiğini bile anlamaz. Baktın stop etti, hemen debriyaja bas, devam, tamam mı?
Tamam hocam.
Ama böyle yavaş hareket edersen ay hocam stop mu etti, ne oldu?
O zaman bırakırlar.
O zaman ayvayı yeriz. Gerçi bir kere stop etme hakkın var. Çok sıkıntı olmaz ama ne gerek var? Doğru mu?
Doğru.
Önüne araba atlayınca da vuruyorsun, tamam Kenan? Durma yok. Yapıştırıyorsun böyle. Hızlı vuruyorsun ki sakat kalsın. Tamam mı?
Yok hocam.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şaka yapıyoruz. Sonra videoları basına verirler. Türkiye'ye rezil oluruz. Çok iyi. Sınavda hoca demeden atmayacağız, değil mi?
Evet hocam.
Ortalama sınavda otuz kırk arası kullanacaksın. Bilgin olsun.
Tamam.
Evet Kenan, ileride sağda bir yerde duralım. Çok iyi. Önce aynaya baktık. Sinyal verdik. Süpersin, değil mi? Düzgün. Şeridini ortalayarak dur Kenan. Çok sağa gelme. Birazcık daha sollu git. Tamam. Kenan, geri gelme yerimiz de burası. Tamam mı? Durana kadar sinyalin yandı bu arada. Teşekkür ederim. Durduk. Şimdi geri geleceğiz. Tamam mı? Sınavda yirmi beş metre geri gelme yerimiz de burası. Bu geri gelmedeki amaç da Kenan, durduk. Düz bir şekilde geri gelmen gerekiyor. Tamam mı? Kendi şeridinin içinde yılan gibi sağa sola böyle kıvrılmadan geri gelmen gerekiyor. Onun için zaten bizim geri gelme yerimiz düz. Düzgün durup direksiyonla çok hafif yönlendirme yapabilirsin. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, geri vitese nasıl alınıyor bu araç biliyor musun?
Hocam mandallı olması lazım da.
Mandallı değil bu araç. Yukarıdan aşağı doğru bastırıyorsun. Dur ben bir göstereyim. Heh. Süpersin sen. Uyanıksın ya. Evet, şimdi Kenan düz bir şekilde geri gelmeye başlayabilirsin. Burası ileri doğru eğimli olduğu için Kenan burada da yarım debriyajı bulacaksın ki araç ileri kaymasın, tamam mı? Direksiyon dokuz çeyrek tutuyorsun.
Tamam.
Sağ aynaya bakarak geri gelebiliriz Kenan.
Çizgiyle araç arasındaki mesafeyi görüyor musun?
Evet.
Evet, aynı bu şekilde bu mesafede geri gelmen gerekiyor. Evet, freni bırakalım. Evet, geri gelmeye başladık. Doğru mu?
Evet.
Düz bir şekilde geri geliyorsun Kenan. Eğer çizgiye doğru, yani sağa doğru gitmesini istiyorsan direksiyonu sağa çevireceksin. Sola doğru gitmesini istiyorsan da direksiyonu sola çevirmen gerekiyor. Şu an düz, gayet güzel. Gelelim geri. Ben dur diyene kadar geliyorsun Kenan. Geliyorsun. Çok iyi. Biraz sağa yanaş bakayım. Evet bak, direksiyonu sağa çevirince sağa geldi. Fark ettin mi? Biraz sola çevirelim şimdi. Düzleyelim. Düz geri gelmeye çalışalım. Sanki sağa doğru gidiyor. Sola çevirelim. Gidelim geri. Ben dur diyene kadar gideceksin Kenan. Gidiyoruz. Biraz daha seri olabilirsin. Çok iyisin. Mantığını biliyorsun.
Evet.
Gayet güzel. Tamam, yeterli. Duralım. Kenan, sınavda da bu kadar geri geliyorsun. yirmi beş metre. Tamam mı? Bu yirmi beş metreyi düzgün gelebilmen gerekiyor.
Tamam hocam.
Evet, şimdi hazırsan ileri devam edebiliriz. Hemen sol sinyal verdik. biri aldık. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu işi yapan yapıyor. Sinyali unutmuyor. Kenan, bir de şerit değiştirirken çok keskin geçtim. Fark ettin mi?
Evet hocam.
Ne demiştim sana? Uzun mesafede geçmen gerekiyor. Hatırla. Doğru mu?
Doğru.
Direksiyonu hiç çevirmeden çapraz bir şekilde şerit değiştirmen gerekir. Profesyonel bir şekilde şerit değiştirmen gerekir. Bilgin olsun. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet. Kasislerde hızımızı kaça düşürüyorduk? yirmiye düştü. Freni bırak hemen. Güzel. Bak, genelde araç kullanmayı bilenler hep debriyaja basar burada kasiste. Gerek yok değil mi?
Yok hocam, ne gerek var?
Sadece frenle yavaşlatıyorsun. İstediğin hıza düştü. Freni bırakıp devam ediyoruz. Buraları biliyor musun? Daha önce hiç kullandın mı bu yolu?
Kullandım.
Kullandın mı? Evet, önümüzde yine kasis var Kenan.
Kuzenimle falan yine burada antrenman yapmıştık gelmeden önce.
Ee, dedin acaba bana nasıl bir hoca gelir? Asabi mi, sinirli mi? Gideyim en iyisi öğreneyim araba kullanmayı, öyle mi dedin?
Evet.
Sen mi seçtin Ümmet Hoca'yı yoksa sekreterler mi verdi?
Arkadaşım tavsiye etmişti.
Hmm. Sa- sağdan aşağı doğru devam edeceğiz.
Ben de seçtim.
Sinyalimizi tekrar yakalım Kenan. Daha dönüş bitmedi ya.
Tamam.
Tamam, dönene kadar sinyalin yanması gerekiyor. Bilgin olsun, tamam mı? Döndükten sonra kapatırsın. Evet, şeridimizi ortalıyoruz. Arkadan gelen araçları düşünmene gerek yok. Küfreder geçer o.
Ya sıkıştırıyor da.
Sıkıştırsın, en fazla küfür eder. Gelip çarpacak hali yok. Doğru mu?
Doğru.
Evet, onları düşündüğümüz için zaten hata yapıyoruz. Özellikle sınavda hele hiç düşünmenizi istemiyorum. Kasis var Kenan.
Gördüm hocam. Şu cepte çok bekliyorduk ya. Akşamları burada kimse görmüyor kasisi.
He, evet.
Kasis. Bir de bizim bu parkurdaki en yüksek kasis burası.
Bura çok sıkıntılı.
Burada birazcık daha yavaşlatman gerekir aracını, bilgin olsun.
Evet.
Yani burada yirminin üstünü özellikle istemiyoruz. Kasislerden hızlı geçmek araca zarar verir. Direksiyon hakimiyetinin kaybolmasına sebep olabilir. Aracın içindekileri silkeleyebilir, sarsabilir. Bundan dolayı yavaş bir şekilde geçersen hem araç için hem de araç içerisinde oturan yolcular için daha sağlıklı. Evet Kenan, güzergahımız burası, bilgin olsun, tamam mı? Bu güzergahta araç kullanacaksın.
Tamam hocam.
Bu virajı döndükten sonra da Kenan sol şeride doğru kayalım. İlerideki dönel kavşaktan U dönüşü yapacağız. Geri döneceğiz. Başladığımız yerde sınavımızı bitireceğiz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Güzel. Sinyal verdik diye geçmiyoruz değil mi? Bak yol dolu olduğu için ne yapıyoruz? Bekliyoruz.
Yol vermiyorlar ki hocam işte böyle. Hala hızlanıyor.
Biraz daha yavaşlat Kenan. Evet, sınavda böyle bir durum oldu. Doğru mu? Mesela bak burada normalde devamlı çizgi var. Silindiği için belli olmuyor da mecbur burada geçeceğiz. Yapacak bir şey yok, tamam.
Tamam hocam.
Evet, dönel kavşaktan geri döneceğiz. Bu kavşakta kesinlikle biri almanı istiyoruz Kenan. Biraz daha yavaşlat. Evet, sağda bakıyoruz. Omuz üstü bakış, kör nokta bakış kontrolü yapıyoruz. Burada da yine öyle Kenan. Geçiş hakkı bizim ama baktın ki arabalar durmuyor, sen duracaksın. Tamam mı?
Tamam hocam.
Burada da yine sağa baktık. Gelen yoksa, yani gelen var ama hızlı gelmediği için biz geçiyoruz. Zaten geçiş hakkı da bizim, değil mi?
Evet.
Evet, güzel. <clears throat> Başladığımız yeri hatırlıyor musun?
Evet.
Evet Kenan, ileride başladığımız yerde bitireceğiz. Sonra bir iki tur daha atacağız. Sınavda bu sağ tarafta sürücü kursları olduğu için biraz kalabalık oluyor. Dikkatli olursun, tamam mı, buradan geçerken. Evet, başladığımız yerde bitireceğiz. Güzel, hemen sinyali yapıştırdın değil mi?
Evet.
Fenerbahçe gibi doksan artı beşte gol yemeyesin. Bunlar gerçi genelde gol atıyorlar. Çok iyi. Kaldırıma yakın bir şekilde aracımızı durdurduk. Süpersin. Vitesi boşaldın. El frenini çektin. Sinyali de kapatıyoruz. Kontağı geri çeviriyoruz. Aracımızı stop ettiriyoruz. Sınavda da aynen bu şekilde. Tamam mı Kenan?
Tamam hocam.
Evet. Nasıl geçti Kenan?
Çok iyiydi hocam ya.
İyi miydi?
Çok iyi.
Tamam. Videonu yayınlıyoruz.
Araba sürmeyi özlemişim.
Türkiye izleyecek. Çıkarmayalım. Bir daha devam edeceğiz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir de şunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Bundan sonra yayınlayacağım bazı videolarımı sadece abonelerime özgü yapacağım için kanalıma abone olursanız e, videolarımdan faydalanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.